Merhaba arkadaşlar. Bugün okula gelip giderken uymamız gereken kuralları size okuyacağım. Okul yolu. Arkadaşlar, okula gidip gelirken güvenli olan alt ve üst geçitleri veya yaya geçitlerini kullanmalıyız. Kaldırımların sağından yürümeliyiz. Servis araçlarını sıra ile binmeli ve inmeliyiz. Hareket halindeyken araç içinde ayağa kalkmamalıyız, kalkmamalı, camlardan elimizi ve başımızı çıkarmamalı, çıkartmamalıyız. Mutlaka emniyet kemeri takmalıyız. Okul yolunda tanımadığımız kişilerin tekliflerini kabul etmemeliyiz. Bu kişilerin verdiği yiyecek ve içecekleri almamalıyız. Hoşça kalın.